Motorsport Türkiye ekranlarından bütün takipçilerimize merhabalar. Ben Emre Baltoğlu, kariyerimizin 23. bölümüyle karşınızdayım ve ikinci sezonumuzun 3. yarışında Çin'deyiz. Buraya iki tane yeni güncellememiz oldu şasi kısmında ve çok şükür ki ikisi de başarılı bir biçimde buraya geldi. Bundan sonra bizi tutabilene aşk olsun. Azerbaycan'a da bir motor güncellememiz olacak bildiğiniz gibi. Bugün her şey başlıyor.
China for what I've no doubt is going to be a fantastic F1 qualifying session.
Çin'den sıralama turlarından herkese merhabalar. Benim pek de sevmediğim bir pisttir kendileri, Shanghai pisti ama bugün bakalım buraya karşı iyi düşünceler beslemeye çalışacağız.
And I'm here, of course, with Anthony Davidson on what has turned out to be a very pleasant day indeed. No weather to interfere, no problems on the track, so absolutely no room for error.
<laughs> Yapabileceğimiz tek şey bu.
That's right, Crofty.
Bahreyn Grand Prix'sinde özellikle düzlük hızına baktığımız zaman ön taraftakilerden ne kadar geride olduğumuzu görmüştük aslında.
It's looking good out there at the moment. Each team will have their own game plan for this session, and of course, once the cars leave the garage, they'll be under parc fermé conditions, so any last-minute adjustments need to be done right here and now.
Azerbaycan'a getireceğimiz o motor güncellemesi eğer başarılı olursa ön tarafa inanılmaz derecede yakın olacağız.
Beyond that, it's all up to the driver.
Çünkü şaside bazı detaylarımızı güçlendirmeye başladık.
Who can keep their tyres in the right temperature, who can hit their apexes.
Aero kısmında zaten iyi konumdayız şu anda.
No race fuel on board these days, of course.
Motor kısmında çözersek şasi çözülme yolunda, motoru da çözersek çok iyi olacak ama işte Çin'de o motor biraz problem yaratabilir bize.
These are the fastest cars we've had in a long, long time, and it's right here in qualifying where they're at their absolute peak. Let's get started.
İlk turumuz için piste çıktık artık ve start finish düzlüğüne doğru geliyoruz. Bakalım ilk zaman turumuzda, ilk zaman hakkımızda neler yapacağız? Bu arada şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Bir düzeltme <laughs> aslında bu. Çoğu kişi kanalın benim olduğunu zannediyor. Daha çok videoları ben çektiğim için. Şimdi Cem Özel de MotoGP tarafında kariyer videoları atmaya başladı ama arkadaşlar bu kanal benim veyahut da bizim değil. Biz motorsport.com'un Türkiye edisyonunun sadece çalışanları, editörleriyiz. Kanalın evet editörlüğünü yapıyorum ben sadece. Yani kanal kişisel şahsıma ait değil. Bu arada ilk sektörün sonunda büyük de bir hata yaptık. Böyle bir bilgilendirme vermek istedim. Çünkü yorumlarda çok geliyor bu şekilde yorumlar ama kanal benim değil. Tekrardan söylediğim gibi bu arada çok hatalı bir zaman turunu geride bırakıyoruz. İkinci sektöre doğru gelirken, ikinci sektörü geride bırakırken daha doğrusu, işte tam olarak şu bölüm geçmesi resmen işkence. Bu arada çok genişten aldık, problem yaratacak bizlere muhtemelen. Evet. <laughs> Oh! Çok büyük bir hata yaptık bu noktada ve bize muhtemelen bir en az yarım saniye mal oldu burada yaptığımız hata. İlk zaman turumuzda çok kötü geldiğimiz için ERS modunda iyice kapattım. Yani gerek yok boşu boşuna motoru zorlamaya. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Dayanıklılıkta geçen sene göre inanılmaz iyi gidiyoruz. Şu anda 3. yarışımıza geleceğiz ve 3. yarışımıza gelirken motor aksamları genel olarak %30 seviyesinde. Bu yarış sonunda da %30 %40 ayarında kalacaktır. Bu arada ilk tur 14, şaşırmadık.
İlk zaman turumuz inanılmaz hatalıydı. Bu yüzden bu turda olabildiğince elimizden ne geliyorsa en iyisini yapmaya çalışmamız gerekiyor. Ön taraflardan başlayabilmemiz için. Yani yine 4. sıraya, 4. çizgiye daha doğrusu kalmak istemiyorum. Çünkü Bahreyn'de özellikle 4. çizgiden kalktık, startta 3 sıra birden kazandık ama sonrasında başka üstü yok maalesef ki. Çünkü tempo olarak Bahreyn'e çok gerilerindeydik ve lastik aşınması konusunda da bir problemimiz olduğu için lastikleri inanılmaz şekilde çok hızlı tüketiyoruz ön taraftakilere göre. Yani biz en hızlı turu lastikleri aldıktan 1-2 tur sonra atarken Max Verstappen yarışın son 2 turunda üst üste en hızlı turu aldı geçtiğimiz yarışta. Bu arada binde 3 saniye daha iyi geliyoruz. İlk sektörde benim düzeltme ekranımda sağ üstteki tabela bulanık göründüğü için maalesef rakamları, sayıları size düzgün aktaramıyorum o konuda. Bu arada biz takımlar bazında en iyi 3. takım konumdayız. En hızlı 3. araç bizde. Ferrari'nin önündeyiz şu noktada ama bizim arkamızda sıralanan isimler birbirine gerçekten çok yakın. Bu arada yine burada da bir hata geldi ikinci sektör sonunda ama yine de çok daha iyi bir zaman turu derecesiyle geliyoruz. Ön taraftaki ikili kendisini aşmış vaziyette zaten. Red Bull'la Mercedes'i birbirine çok yakın olduğunu görüyoruz. Biz de onlara diğerlerine göre bir tık daha yakınız ama bizim arkamızda Alfa Romeo, Ferrari, Haas, Renault, bu tür takımlar gerçekten de çok yakınlar birbirlerine. Racing Point'te biraz daha sonlara düşmüş durumda. Geçtiğimiz senenin aslında sonlarına doğru iyi bir yükselişleri vardı ama bu sene özellikle çok berbatlar. Bu arada son viraja doğru geldik artık, bakalım kendimizi kaçıncı sıraya atacağız. Çizgiye geliyoruz ve 7. sıra. Yine here we go.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid: Bottas, Hamilton, and Max Verstappen.
Evet, böylece zaman hakları sonrasında 8. almış vaziyetteyiz. Takım arkadaşımız 11. Yani elimizden gelen buymuş.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Onu anladık ama bindelik saniyelerle yine çok yakın olduğumuzu görüyoruz birbirimize. Ricciardo ile aramızda sadece binde 20 saniye var ve Pierre Gasly ile de hemen hemen binde 80, binde 90 saniyelik bir fark söz konusu. Yağmurlu bir Çin Grand Prix'sinden, Şanghay'dan herkese merhabalar.
It's time to find out which driver is up to the task of claiming the Chinese Grand Prix.
Kuru zeminde çekilmeyen pisti bir de bugün yağmurlu bir şekilde çıkartmaya çalışacağız.
We're here in Shanghai.
Intermediate lastiklerle başlayacağız bugün yarışa.
The ever-tightening turns 1 and 2 will prove tricky in the slippery conditions here at Shanghai, and anyone that slides wide will lose a lot of time getting back on track.
5.4 kilometre uzunluğunda ve 16 virajdan oluşan Shanghai pisti geçtiğimiz senelerde genel olarak Mercedes'in gövde gösterisi yaptığı pistlerden bir tanesiydi ama özellikle 2018 yılında burada Ferrari Mercedes'in dominasyonunu inanılmaz bir biçimde bozguna uğratmayı başarmıştı.
Turn 14 should still be the best place for overtaking, but we'll have to see some improvement in the weather before the drivers can take advantage of that DRS assistance.
Herkesin şoke olduğu anlardan bir tanesiydi 2018 yılı Çin Grand Prix'sinin sıralama turları.
Anthony Davidson joins me again for the race today. As with all the drivers at this level, they have a lot of ambition.
Tabii ki yarışta inanılmaz sansasyonel biçimde geçmişti hatırlarsanız.
But Formula One's a daunting step up from any other series, so expectations are high Right from the start.
Daniel Ricciardo'nun Lastik değiştirip çok iyi yükselmesi ve sonrasında yine çeşitli kazalar olması, güvenlik araçları, Max Verstappen'in Vettel'le teması vesaire vesaire derken bu arada biz de 3.
Indeed, but while Lucas hasn't received as much media attention as the other F2 drivers who make up F1 with him, he's been getting his head down and putting the work in. And so far, it looks like he's adjusting well.
sırada takımlar bazında buraya geliyoruz.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Rocket Williams olarak bu konumumuzu koruyup ayrıca üst tarafa çıkmaya çalışacağız ve Shanghai'de pole pozisyonunda Valtteri Bottas var.
Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Hemen yanında Lewis Hamilton yer alacak.
Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Perez, Alexander Albon, and Vettel, Gasly, Iceman, Ricciardo, and Nico Hülkenberg, Giovinazzi, Stroll, Kimi Raikkonen, and Norris, Sainz, Magnussen, Daniil Kvyat, and Charles Leclerc.
Mercedesler yine ilk çizgiyi kapattı. İkinci çizgide Red Bull'lar var. 3 Verstappen, 4 Perez, 5 Albon sürpriz var McLaren'den, 6 Vettel, 7 Gasly, 8 Baltoğlu, 9 Ricciardo, 10 Hülkenberg, 11 Giovinazzi, 12 Stroll, 13 Raikkonen, 14 Norris, 15 Sainz, 16 Magnussen, 17 Kvyat, 18 Charles Leclerc, 19 Kubica ve son sırada Romain Grosjean var.
Kubica and Romain Grosjean sits at the back of the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track.
Evet, yarışta artık her şey tamam. 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Shanghai Grand Prix'sinde 5 kırmızı ışık an itibariyle sönüyor ve start alıyoruz. Yerimizi koruyacak kadar iyi kalktığımızı gördük. Arka taraftan Daniel Ricciardo bize yaklaşmaya çalışıyor şu anda. Aynamızdan gördüğümüz kadarıyla ilk viraja doğru geliyoruz. Ön tarafta sıkışıklık var. Bakalım kendimizi içeri doğru atabilecek miyiz? İç taraftan hatamızı yaptık bu ikiliye karşı. Sebastian Vettel'le yan yanayız. Ve aynı şekilde Toro Rosso pilotuyla da şu anda bir adım önde gibiyiz ve bu isimleri geçmeyi başarıyoruz. 6. sıra. İlk iki virajda çok iyi bir iş çıkarttık ve şu an 6.'yız. Şimdi Alexander Albon hemen arkasındayız. İçeriden gösteriyoruz kendimizi. Sert bir fren, küçük de bir temas var Sergio Perez'le ve 5. sırayı almayı başarıyoruz. İyi bir startla beraber 8. sıradan 5. sıraya yükselmeyi başardık. Tıpkı Bahreyn'de olduğu gibi, ama bu sıralama performanslarımızı Azerbaycan'dan itibaren geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü geriden başlamamız start adına öne atılmak için daha fazla efor sarf etmemizi gerektiriyor. Sizlerin de gördüğü gibi ve ilk turun ilk sektöründe 5.liğe kadar yükselmiş durumdayız. Ön tarafa da bir hayli yakınız. Umarım ki bugün tempomuz ön tarafla aynı olur. Hemen önümüzde 2 Red Bull ve 2 Mercedes var. Devlere kafa tutuyoruz bugün bir kez daha.
We're looking good from the start.
Evet, Jeff de start güzel görünüyor diye bir telkinde bulundu bize. İyi bir start aldığımızı bizlere iletti kendisi. Arkamızda da Alexander Albon var ilginç biçimde McLaren'la beraber. McLaren artık ne gelirse ağzıma onu söylüyorum o anda. McLaren'le beraber gerçekten iyi bir iş çıkartmışlar ama şu an hemen arkasında Sebastian Vettel var. Yan yanalar hatta. McLaren inanılmaz bir düşüşe geçti açıkçası. Hani yükseliş beklerken onlardan geriye gittiğini görüyoruz. Bu arada şu anda gridin en kötü takımı Toro Rosso. Scuderia Toro Rosso en yavaş araç olarak gözüküyor baktığımız zaman genel listede.
Bu sene eğer şampiyonluğa ulaşabilirsek bildiğiniz gibi Williams'ta en kötü takıma gideceğiz. Orası net. Yani şampiyon olamasak bile aslında şampiyonluk savaşı versek benim için yeterli. En kötü takıma gidip o şekilde şahlandırmayı düşünüyorum orayı. Eğer Toro Rosso bu şekilde giderse zaten bir sonraki durağımız Toro Rosso olacak gibi ama sezon sonuna kadar gelişim savaşında tabii ki kim öne çıkacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada Sebastian Vettel'le ikinci turdayken 2.4 saniye çıkarttık farkı ve Sergio Perez'le hala çok yakınız. Yani bu da demek oluyordur ki yarış Bahreyn gibi olmayacak. Sürekli olarak bu ön grubun dibinde olacağız. Ayrıca şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Aynısı Avustralya Grand Prix'sinde de yaşamıştık. Bildiğiniz gibi yaptığımız yarışlar %25 uzunluğunda. Hal böyleyken havada yağışlı olunca pite girmemize gerek kalmıyor. Pite girme zorunluluğumuz yok intermediate lastiklerle giderken veyahut da yarışın sonuna kadar wet olacaksa wet lastiklerle gidebiliyorsunuz. Bir problem olmuyor o noktada. Ama eğer ki yarışlarımızı %50 uzunluk üstünden yapsaydık işte o zaman net bir biçimde pite girmemiz gerekecekti. Çünkü lastiklerimiz iyice bitmiş olacaktı zaten. Bu yüzden yarışın sonuna kadar bu lastiklerle çıkaramazdık. Böyle de bir bilgi vermek istedim. %25 ve yağmur altındaysa yaptığınız yarış o zaman pite gelmenize gerek yok. Oo, Kuka'yı bu arada sağlam devirdik. Ön tarafa yakınlaşmaya çalışıyoruz. Hala daha limitlerimizi olduğunca zorluyoruz ve 1.47.638.
Great work. That's a new fastest lap for the race.
Yarışın en hızlı turu en önden bize kadar sıra sıra geldi ve açıkçası ilk iki sektörde en hızlı zaman turuna, en hızlı zaman derecesini alamamıştık. Bu arada çok yavaşlamak zorunda kaldık. Perez de frenleyince önde iyice bir sıkışma söz konusu. Valtteri Bottas geriye düşüyor. Max Verstappen kendisini geride bırakmak üzere şu anda sektör sonuna doğru ilerlerken ve Verstappen ikinci. Red Bull'lar da açıkçası inanılması güç bir yükselişe imza attılar. Muhteşem bir araçları var şu anda. Bana kalırsa Mercedes'ten ziyade Red Bull'un aracı daha komplike durumda zaten şu anda. Bizim kariyerimizin ikinci sezonunda Christian Horner ve Adrian Newey'i tebrik etmek lazım. Harikulade bir işbirliği çıkartmışlar ortaya. Ayrıca şu anda kanalımızda Formula 1'de lojistiğin nasıl sağlandığıyla alakalı da bir video söz konusu. O videoyu paylaştık. Bugün yani ayın 4'ünde saat 3'te o videoyu paylaştık. Ona da sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz.
Bir uyarınız vardı sizin. Bu açıdan takipçilerimizin görüşü bizler için gerçekten çok önemli. Kariyer videolarımız seviliyor şu anda ve bu yüzden çok fazla tutulduğu için arz talep ilişkisine döndü yani bu olay. Bu arada sarı bayraklar var, arka tarafta yavaşlayan bir araç görüyoruz.
The track is clear. Green flag.
Birazdan ona döneceğiz. Arz talep ilişkisine döndü burada iş. Yani haber videoları tutuyorsa onları atıyoruz. Kariyer videosu tutuyorsa onu atıyoruz. Bu arada Lando Norris yarış dışı kaldı kendisi.
Some information on Norris. They are out of the race.
Bir güvenlik aracı girer mi acaba? Bizim için güzel olurdu ama maalesef herhangi bir güvenlik aracı yok. Oyunun da böyle bir sıkıntısı mevcut. Kariyer videosunun sık gelmesinin sebebi çok fazla talep görmesi ve çok fazla izlenmesi. Biz yan tarafta zaten haber videolarımızı da eksik etmiyoruz. Misal veriyorum. Bu geçtiğimiz 2 gün içerisinde yaklaşık 3-4 tane haber videosu verdik. Cem Bölükbaşı'nın galibiyeti, Eddie Jordan'ın Hamilton ve Mercedes hakkındaki iddiaları, onun dışında Formula 1'de lojistik.
Okay, the weather's certainly eased off for the time being, but we've still got a lot of standing water out there. We're happy for you to stay out on the inters for now.
Evet, intermediate'larla pistte kalırsan memnun oluruz dediler. Biz de farklı farklı yarış çizgileri denemeye çalışıyoruz. Sergio Perez'in arkasında. Yani demek istediğim oydu. Farklı farklı videoları atmaya devam ediyoruz zaten. Yani sadece kariyer üstünden dönen bir bizim kanalımız yok. Bunun başında 6-7 ay önce biz direkt olarak serilerimize başlarken haber serisi üstünden başladık zaten. Onun yanına şu anda tutan ve sizleri de aslında can sıkıntınızı giderecek kariyer serisi başlatmayı istedim. Ben normalde F1 2020 ile kariyere girmeyi düşünüyordum. F1 2019 sezonu iyice geçtiği için oyunu da hani yeni oyun çıkacak nasıl olsa diye, ama sezon başlamayınca kariyeri hızlandırmış olduk böylece. Hem karantina kısmında sizlere yardımcı destek olmak istedik. Hem de yine bu karantinada sonuçta <laughs> ben de insanım. Benim de bir şeylerle meşgul olmam gerekiyor. Sürekli haber, sürekli haber olmuyor maalesef ki. Kanalımızda zaten haberleri evet atmaya çalışıyoruz şu anda. Ama yine de bir taraftan sitede her ne kadar yine haberler girmeye devam etse de editörlerimiz tarafından, hem sizin ilginiz artık bir zaman sonra, bir süre sonra spor olmayınca, yarış olmayınca çekmiyor. Hem de hal böyleyken biz de o zaman kariyerden devam edelim dedik. Sizler de bundan memnunsanız benim için hiçbir problem yok. Ben hatta sizin memnun olmanızla beraber çok çok daha mutlu olurum.
The car behind is dropping back by about 0.3 a lap.
Sergio Perez'le olan kovalamacamız devam ediyor. Ön gruba tutunmayı başardık ama o tutunmadan daha fazlası henüz gelmedi. Bir an önce Sergio Perez'i geride bırakmamız lazım. Bu yüzden de Bir takip devam ediyor. Köpek balığı misali en ufak hatalarını kollamaya çalışıyoruz ama tabii ki bu süreçte bizim de hata yapmamamız lazım. Helikopter kamerasından çok güzel bir açı geldi. Aslında bu şekilde ne kadar farklı çizgiler denediğimizde görebilirsiniz aslında. Evet, burada birazcık curve üstünden dönmüş olabiliriz ama mesela bu noktada diğer pilotlara göre çok daha içten almak zorunda kalıyoruz. Misal veriyorum. Onun dışında diğer virajlarda da daha çok su birikintisi olan yerleri kullanmaya çalışıyoruz. Bu arada düzlükteyiz. Sergio Perez'e gıdım gıdım yaklaşmaya çalışıyoruz. Ön tarafta da Max Verstappen çok yakın şu anda. Valtteri Bottas'a içeriden bir dalış gerçekleştirdik ama fren anını kaçırıyoruz. Fren anında bir problem yaşadık ama saldırımız devam ediyor. İç taraftan gelmeye çalışıyoruz. Sergio Perez'e karşı dördüncüyüz. Sonunda yarışın tam 7. turuna girerken Sergio Perez'e 6 turdur 7 turdur beklediğimiz hata yapıyoruz ve dördüncüyüz. Şimdi bakalım galibiyet yarışına ortak olabilecek miyiz? Ön tarafta Lewis Hamilton biraz daha farkı açmış vaziyette. Verstappen'le Valtteri Bottas'ın mücadelesinden fırsat bilerek bakalım Valtteri Bottas'ı da yakalayıp hedefimiz podyumun 3. basamağını elde etmek. Sonrasında da Verstappen'le Hamilton'ı kovalamaya çalışacağız. Yarışın tam olarak orta noktasındayız ve daha iyi bir ilk sektörle geliyoruz. Tempomuz iyice arttı. Bir saniye kadar düştü fark Valtteri Bottas'la. Az önce de güzel bir dalış gerçekleştirdik Perez'e karşı. Frenler biraz tutmadı ama sonrasındaki dönüşte çok daha iyi bir ivmeyle beraber Sergio Perez'i geçmeyi başardık. Ve şimdi hedefimizde Mercedes var. Evet, şu anda Bottas'ın arkasında takibimiz devam ediyor. Verstappen de iyice Bottas'tan uzaklaştı. Bu yüzden ön gruba yakın olabilmemiz için Valtteri Bottas'ı bir an önce geçmemiz gerekiyor. Bu arada yağmur durdu pistte. Kurumaya başlayan bir zemin var ama son tura kadar tam manasıyla kurur mu emin değilim. Muhtemelen yumuşak lastiklere geçmemiz gerekmeyecek. Kuru zemin lastiklerini bu arada yine farklı bir çizgiden geliyoruz. Bottas'a karşı körve biraz fazla çıktık o noktada. Çıkmasak daha iyi bir momentumumuz olabilirdi. Şimdi gelmeye çalışıyoruz. Valtteri Bottas'ın hava koridorundayız. Üçüncülük için mücadele, podyumun son basamağı için bir mücadele söz konusu. Önce içeriden gösterdik kendimizi. Şimdi dışarıdan gelmeye çalışıyoruz ama Valtteri Bottas çok iyi tuttu orada o noktayı. Şimdi pist dışına doğru ittiğini görüyoruz bizi. Valtteri Bottas.
İçeriden gelmeye çalışıyoruz kendisine karşı. Son virajdayız. Şimdi kendimizi göstermeye çalıştık. İkili bir kapışma söz konusu. Arkada da Sergio Perez. Bu mücadeleye dahil olmak isteyen isim. Hala daha yan yanaydık. Şimdi iç tarafta kalmaya çalıştı Valtteri Bottas. Şimdilik yerini korudu gibi içeriden saldırmaya çalışacağız şimdi kendisine karşı. Valtteri Bottas dış tarafta, biz de çimenlerin üstünden biraz taştık. Aracımızı da kontrolünü hafif bir şekilde kaybettik ama dördüncülükte kaldık. Valtteri Bottas hala daha yerini korumaya devam ediyor. Sektör sonuna doğru gelirken bakalım bir atak şansımız olacak mı? Valtteri Bottas'a karşı içeriden yine bir sert dalış gerçekleştirdik. Geç bir frenajla beraber geliyoruz. Valtteri Bottas'la yan yanayız şu anda. Valtteri Bottas yerini korumaya çalışıyor.
The battery is low on energy.
Çok daha iyi bir momentumumuz var ve geçmeyi başarıyoruz kendisini.
Reduce ERS deployment.
Podyumdayız. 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 Muhteşem bir yükseliş. Bu arada gelmeye çalışıyor hala Valtteri Bottas, dışarıdan gelmeye çalıştı ama yerimizi koruyoruz. Önümüzde son 5 tur varken Verstappen'deyiz artık. Bakalım Hollandalı pilotu yakalayabilecek miyiz? Biz Valtteri Bottas'la mücadele ederken ön taraftaki grup da iyice farkı açtı. Arkamızda da Perez'le Bottas'ın mücadelesi söz konusu. Bahreyn'e nazaran bu arada düzlük hızımız fark ettiyseniz çok çok daha iyi. Gerçekten de o açıdan iyi bir konuma gelmiş vaziyetteyiz. Korktuğum kadar yavaş kalmadık yani bugün düzlüklerde. Bu arada arkada mücadele devam ediyor. Sergio Perez, Valtteri Bottas mücadelesi. Valtteri Bottas içeride, Perez dışarıda şu anda. Düzlüğün sonuna doğru gelinirken yan yana hala bu iki isim. Bu arada dışarıya taştık. Arka taraftan da hafif bir kızaklamamız oldu.
The track is drying, but it's going to take a while to clear the standing water off the line. Don't start thinking about slicks just yet.
Evet, pist iyice kurumaya başladı ama hala daha slick lastikler için uygun bir zemin yok dediler.
We're leading our teammate by 14.5 seconds.
Bu arada ilk viraja çok kötü girdik. Açıldığımızı görüyoruz dışarıya doğru. Valtteri Bottas içeriden girmeye çalıştı. Şu anda üçüncülüğü ona kaptırmış gibiyiz ama iç tarafta kalmaya devam ediyoruz ve bu şekilde yerimizi koruduk. Arkamızda iki tane köpek balığı var resmen. Sergio Perez ve Valtteri Bottas. Onlardan kurtulduk şimdilik ama o Perez'le bu arada Bottas arasında sert bir mücadele söz konusu. Hafif bir şekilde Perez'in Bottas'ın üstüne doğru kapanmaya çalıştığını gördük ve Perez şimdilik dördüncülüğü almış gibi ama umarız ki yarış sonunda Bottas Perez'den daha yukarıda olur. Çünkü Perez'in misal bir yarış galibiyeti var. Perez galibiyetle başlamayı başarmıştı sezona. Sonrasında da Bahreyn'de yine podyuma çıkan isim olmuştu.
The gap to the car ahead is 5.6 seconds.
Biz de Avustralya'da 3, Bahreyn'de 4 ve böyle giderse Çin'de 3. olarak gerçekten de çok iyi bir tempo ile gitmiş olacağız. Her ne kadar henüz ikincilik veya birincilik elde edememiş olsak da ön taraftaki işler yine kızışmış olduğu için hemen hemen her yarışta farklı bir isim kazandığı için gerçekten de bizim adımıza yarayan bir olay olacak. Biz de ön tarafa yakın olmaya devam edeceğiz. Bakalım puan sıralamasında yarış sonunda baktığımız zaman kaçıncı sırayı elde etmiş olacağız ROKiT Williams Racing ile beraber.
Reduce ERS deployment.
Evet, artık son tura doğru gidiyoruz. En hızlı son sektör geldi bu arada. İşte düzlüklerde performans biraz daha arttı. Tabii ki kanat açılarıyla da alakalı bir durum bu. Biraz daha agresif bir kanat tercihi yaptım Çin'de Bahreyn'e nazaran. Bu arada hep soruyorsunuz ama ben de yorumlarda yanıt verirken muhtemelen gözden kaçıyor. Ben kendi setuplarımı yapmıyorum arkadaşlar. F1 2017'de bununla uğraşıyordum ama maalesef bu kadar uğraşacak bir vaktim yok.
Keep managing your tyres.
James'in setuplarını alıyorum.
Manage your tyres.
Bu arada lastikleri koru talimatı geldi. Muhtemelen bitme noktasına geldi artık ama son tura doğru da ilerliyoruz. %50. Evet. Umarım bir sıkıntı çıkarmaz lastikler. Ön tarafla farkı indirmeye başladık ama maalesef yarışın sonu geldi artık. Son tura giriyoruz.
This is your final lap, final lap of the race. Gap to teammate behind is 19.4 seconds.
Setuplarımı James'ten alıyorum. CAAMES. O şekilde yazılıyor. James. Uzun bir A kombinasyonu var kendisinde. Bir e-spor oyuncusu, F1 e-spor oyuncusu ve onun setupları benim gerçekten işime yarıyor. Tabii ki beğenip beğenmemek kişiden kişiye değişebilir. Sürüş stiline göre mesela bu setuplarda farklılık gösterebiliyorlar. Benim beğendiğimi siz beğenmeyebilirsiniz. Sizin beğendiğinizi bana uymayabilir. Daha doğrusu beğenmekten ziyade uymaması daha iyi oldu burada kelime kullanımı açısından. Ve artık son turdayken sözü ben Mercedes motoruna bırakayım artık. Birazcık motorumuzu soğutalım. O yanda da Mercedes motorunu duymuş olalım.
Evet, artık son viraja doğru geliyoruz. Bakalım önümüzdeki yarışta neler olacak? Çin Grand Prix'sinin kazananı Hamilton, 2 Verstappen, 3 Emre Baltoğlu.
Okay, good job, mate. Really well done. That was a fantastic drive.
Woohoo! Jeff, teşekkürler. Jeff de bize güzel bir enerji depolamış oldu böylece.
And Mercedes have pulled off a great victory here today.
Ve sezondaki 3. yarışta 2. podyumumuzu elde ediyoruz. Williams'a gerçekten harika bir başlangıç oldu.
Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Evet, her ne kadar yarış galibiyetine henüz bir atılım yapamasak da Azerbaycan'da kemerlerinizi bağlayın.
Well, I think it was clear what the main contributing factor out on the track was today: speed.
Bu açıdan bizim için çok ama çok kritik bir yarış olacak.
I know it sounds like an obvious thing to say, Crofty, but fast cars win races, and we saw that today with our winner.
Azerbaycan Grand Prix'si gelecek olan motor güncellemesiyle beraber.
Performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Geçtiğimiz sene bizim puan serimizin başlangıcı Azerbaycan Grand Prix'si ile olmuştu hatırlarsanız. İlk puanlarımızı Azerbaycan Grand Prix'sinde almıştık. Hedefimiz ilk yarış galibiyetimizde, bu sezonki ilk yarış galibiyetimizi de yine Azerbaycan sokaklarında çıkartmak. Bize uğurlu geliyor orası, Bakü sokakları.
Let's have a look then at the driver's standings.
Umarım ki bu sene de aynı şey olur. İşte sıralamayı görüyorsunuz.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
4 Perez, 5 Bottas. Bu biraz kötü oldu. 6 Vettel, 7 Ricciardo, 8 Giovinazzi, 9 Albon ve 10.
Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
sırada günün son puanlarını alan Nico Hülkenberg'i görüyoruz.
I have to give it to Iceman. He pushed and pushed and found some fantastic performance.
Charles Leclerc çok geriden başladı bugün 18. sıradan. Sanırım bir problem vardı sıralamalarda ve
It was just a pleasure to watch.
It's time to check out the constructor standings.
14'e kadar yükselmiş. Ve işte pilotlar şampiyonasında 43 puandayız.
Our championship leaders retain their position, but their lead is shrinking.
Sadece 20 puan gerideyiz liderden, sezon liderinden.
There was also a strong showing by the McLaren team today as they make their way up the standings.
Yani bu da demek oluyor ki ümitlerinizi kaybetmeyin. Takımlar şampiyonasında biraz uzaktayız ama pilotlarda bu takımda bizde iş var.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action. I can't wait to see what's next.
Evet, artık bu videoluk benden bu kadar. Geliştirmeleri vesaire göreceksiniz. Geri kalan kısımda ben seslendirme yapmayacağım ama gelişim ağacını göreceksiniz. Orada getireceğimiz güncellemeleri göreceksiniz. Ben Emre Baltoğlu, bugün dilim döndüğünce yarışı ve heyecanı sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım ki sizlere güzel bir biçimde aktarabilmişimdir. Sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
What do you think of this one?